Maçı ve transfer gündemini konuşacağız. Şimdi Galatasaray'ın Aspor yorumcusu Mehmet Özcan da bizleri bekliyor sevgili izleyenler. Mehmet hoş geldin. Ee, günaydın, iyi bayramlar. Nasılsın?
Günaydın Çiğdem, iyi bayramlar. Ne yazık ki güne iyi başlamıyoruz Galatasaray'dan dolayı. Dün e, ben çok umutlu değilim açıkçası. Yayında da turun favorisinin P S V olduğunu söylemiştim ama böyle ezici bir futbol, böyle bir skor tabii ki beklemiyorduk.
Hı hı. Aynen, senin de söylediğin gibi e, yani belki yenilgi ihtimaller dahilindeydi ama e, böyle bir futbol ve böyle bir skor beklenmiyordu. Tabii birçok bunun faktörü, sebebi vardır. E, senin açından notlarını almak isterim. İşte forvet tercihi tartışıldı, üçlü defans vesaire, Muslera'nın hataları, bireysel hatalar. Çok konuşuldu maç sonunda birçok detay. Sen şöyle bir özet geçer misin? Bu kadar farklı bir yenilginin sebepleri sana göre neydi?
E, iyi hazırlanmadı Galatasaray. Ben bunu dün maç öncesi de ifade ettim e, Çiğdem. E, rakip P S V'nin dört hazırlık maçı var. Galatasaray iki hazırlık maçıyla bu periyoda geldi. Artı hatırlarsın ki Olympiakos maçı iptal olmuştu. Ondan sonra bir haftalık periyotta muhakkak maç ayarlanmalıydı. Hele ki Yedlin'in e, koronavirüs sürecinden sonra sağ bekte kimin oynayacağını tartıştık hep işte. Alparslan mı, Segidika mı? En azından e, bu formasyon bir hazırlık maçında denenebilirdi. Üçlü e, stoper artı işte sağ kenar e, Segidika, Jeze Segidika, sol kenar Ömer Bayram. E, bir de tabii şöyle bir gerçek var. Bu oyuncu grubuyla üçlü çıkmak da büyük riskti. Marka, Alparslan, Luyindama hep tek hamleli oyuncular. Nitekim yenen gollerde e, Luyindama'nın neredeyse beli dönmedi, iyice e, geri gitti. Yani Galatasaray'ın e, on dört Haziran'da e, sezonu açıyor. Dün de aynı örneği verdim. Benim bildiğim Fenerbahçe Temmuz ayında sezonu açtı. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın hazırlık maçı sayısı aynıydı. E, iyi hazırlanmadı, iyi çalışmadı e, dün net şekilde ortaya çıktı. P S V'li oyuncular e, işin taktik kısmını değil, e, işin taktik teknik kısmını değil, fizik olarak da e, Galatasaraylı oyuncuları çok ezdiler. Zaten yenen ikinci golde şimdi e, ekranlara geliyor. Emre Kılınç'a üç oyuncu birden baskı yapıyor. Artı e, sırf genç oyuncular diyemeyiz. Golü atan Zavi otuz yaş üstü oyuncu. Yani P S V güzel harmanlamış kadroyu ve e, şunun da altını çizelim. E, dün sahaya çıkan Galatasaray on birinin yarısı değişecek e, sezon genelinde idealde. Oraya transferler yapılacak işte. Sağ beke, sol beke, orta sahaya, e, keza e, yine hücuma. Ama bir gerçek var. P S V'nin de en iyi iki oyuncusu e, dün yoktu. Hollanda milli takımında gayet iyi mücadele ettiler. Dumfries ve Malen. E, buna rağmen e, bu sonucu aldı P S V ve artık rövanş Galatasaray için bir anlamda hazırlık maçı, formalite maçı olacak.
Peki özellikle çok böyle tartışılan e, notları sana sormak istiyorum. E, üçlü defans denemesi yaptı. Yani savunma üçlüsünü Marcao'dan, yeni transfer Alparslan Öztürk'ten ve Luyindama'dan oluşturdu. Sen de zaten bir vurgu yaptın e, paylaşırken görüşlerini. Yani e, bu set Hollanda ekibini durdurmaya yetmedi. Bir de Muslera'nın hatası vesaire. Arka bölge bir değerlendirirsek yenilgide sence ne kadar payları vardı? E, şöyle bir konuşalım, masaya yatıralım istersen tüm detaylarını.
Muslera'nın e, hatası aklım ister istemez bir Schalke deplasmana gitti. Buna benzer bir hatasıyla maçı birinci dakika hemen başında Galatasaray e, yenik duruma başlamıştı.
Evet.
Ama tabii oyuncuya da şöyle haksızlık etmek istemiyorum. Copa Amerika'daydı, geldi. Geldikten sonra beş gün sonra maçı çıktı neredeyse. E, burada tabii süreç, e, Muslera gibi kaleciniz varsa muhakkak Muslera'yı tercih etmek istersiniz. Hatta Okan Koç'un bu yüzden de Muslera'nın durumunun belli olması için e, Giresun'a gitmesine izin verilmemişti. Ama tabii hani Muslera'nın Galatasaray'daki kredisi fazlasıyla var. Gelelim üçlü savunmaya. En azından izleyicimiz kafasında şu örneği vereyim. Elinizde Jason Denayer tarzı hızlı, çabuk bir stoper varsa arkayı süpürecek. Üçlü savunma deneyebilirsiniz ama Alparslan, Luyindama, Marcao gibi tek hamleli oyuncularla bu fazlasıyla riskli. Yenen gollerde de keza yani Alparslan'ın, Luyindama'nın e, ne kadar geç kaldığı, artı Marcao'nun da bir Marcao ve Luyindama'nın bazı pozisyonlarda gördüğü sarı kartlar diyelim. O yaptıkları fauller aslında hani sistemin çok işle, işlemeyeceğinin özetiydi.
Hı hı.
Ama Galatasaray'ın dörtlü savunmayla da çıksa sonuç, skor çok değişeceğini düşünmüyorum.
Peki ön bölgede tabii konuşuldu. Ee, zorlu mücadelede Muhammed ve Falcao yedek soyundurdu. Kerem'le çıktı. Ee, sonrasında zaten az evvel de dinledik hoca yapmış olduğu açıklamada, yani bazı mevkilerin orijinal adamı olmadığı için böyle çıkmak zorunda kaldık dedi ve Falcao'nun da Mustafa Muhammed'in de hazır olmadığını söyledi. Sonradan oyuna sokup kısa sürede oynatmayı daha iyi bulduk diyor. Tabii bu yorumla alakalı senin görüşünü merak ediyorum.
Yani o hücum hattındaki tercihi şöyle çok eleştirmiyorum. Babel de forvet oynayabilir ki Hollanda milli takımda bu bölgede görev yaptı.
Evet.
Yani Galatasaray'ın birbirinden çok değerli oyuncuları var hücum hattında. Burada temel sıkıntı fizik olarak hiç iyi değil Çiğdem Galatasaray. Dünkü maç özelinde de ben e, o, yani on üzerinden genelde iki üç e, arası puanlama yaptım oyunculara. Yüksek e, dört verdiğim oyuncular Aytaç, Ömer, e, Segidika, Aytaç biliyorsun ki Kasımpaşa'da sezonun son iki ayını kadro dışı geçirdi. Yani Galatasaray'da fizik olarak geri değil. Galatasaray'ın fizik olarak durumunu özetliyor aslında. Ya da şöyle diyelim, gelen oyuncu Galatasaray'a geldikten sonra fizik olarak ne halde? Örnek Mustafa Muhammed. Evet, şu an bir sakatlık sürecini atlattı ama sahada da olsa Mustafa Muhammed'in geldiği günkü kadar Galatasaray'a katkı yapacağını düşünüyorum. Geldiği günü hatırlatalım. Kadıköy'de Galatasaray'a bir sıfırlık galibiyeti getirmişti. Galatasaray'ın idmanlarında da bence ciddi bir sıkıntı var. Ee, bu artık hani maçlarda fiziksel mücadeleler ortaya çıkıyor. Ben çok uzağa götüreceğim aslında. üç sene önce, iki sene önce Şampiyonlar Ligi'nde otuz iki takım arasında koşu mesafesi en kötü takımdı Galatasaray. Koşu mesafelerinde hep geri kalıyordu. Yani çok baskılı Manchester City tarzı bir futbol oynarsınız. Top sizde kalır. Koşmamanızı anlarım ama hem rakipler futbol oynuyor hem siz koşmuyorsunuz. Bu kabul edilmez. iki sene geçiyor aradan. İşte P S V ile bir Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynuyorsunuz. Maç beş bir bitiyor. Artı hani futbol şansında yanımızda olduğunu söyleyelim. İlk yarı özelinde evet kaleci Muslera'nın çok ciddi bir hatası var ama ilk yarı Galatasaray bir kere gitti P S V kalesinde golü buldu. Bu tam Türk takımlarının tersi lehine olacak bir senaryoydu. iki biri bulmamıza rağmen de ikinci yarı dengeli bir oyun olmadı ve P S V E, zorlanmadan e, beşe gitti diyebiliriz.
Aynen, P S V hakikaten hazır bir görüntü verdi senin de söylediğin gibi. Şimdi tabii eleme turu rövanşında yirmi sekiz Temmuz'da İstanbul'da oynayacak. Ee, iş mucizelere kaldı gibi gözüküyor. Turu geçmesi için ne yapması gerekiyor? Nasıl bir skor gerekiyor? Bizimle paylaş. O tarihe kadar buradan e, toparlanır mı sence?
dört sıfır da Galatasaray'a yetmeyecek.
Hı hı.
dört sıfırlık bir galibiyette artık deplasman golü kuralı kalktığı için e, maç uzatmaya gidecek. Galatasaray'ın beş sıfır kazanması gerek. Gerçekçi bakmak gerek. Fatih Hoca da bunu ifade etti. E, ki zaten hazırlık e, periyodunu ben Galatasaray'ın idman, e, rakip ayarlama, maç hazırlık maçı anlamında iyi geçirmediği için artık e, çarşamba, haftaya çarşamba günkü e, P S V maçı bir anlamda Galatasaray için hazırlık, kendisini test etme ciddi bir rakibe karşı. E, tabii ki daha farklı bir skor, daha farklı oyun olacak ama artık e, bundan sonra hedef Avrupa Ligi'ne e, kalmak olacak Galatasaray'da.
Hı hı.
Yani Şampiyonlar Ligi bu saatten sonra ben e, bir futbol mucizesi olur Galatasaray turu geçerse.
O zaman artık e, taraftarın da beklediği transferleri yapma vakti gelmiş gibi duruyor. E, senin de duyumlarını merak ediyorum. Çünkü dün de gösterdi ki hakikaten bir takım eksikler var takımda. Takviyeler de gerekiyor. Bugün yeni günde yine isimler var. Mesela Berkan Kutlu'da durum ne? E, onunla alakalı çok fazla soru gelmiş. Sana sormak isterim. Artı Van Aanholt da artık imza atacak gibi gözüküyor. Bilemiyorum gerçeklik payı nedir? Bir de elbette Ghezzal'ı konuşalım bence. Bu üçlü üzerinde bir duralım. Berkan Kutlu imza atacak mı kısa sürede?
E, süreç alıyor. E, Burak Elmas'ın basın toplantısında ifade ettiği gibi e, ciddi rakamlarda konuşuluyor. E, Galatasaray'ın talip olduğu her oyuncuda olduğu gibi. Keza Larsen için Udinese'nin beklentisi, Berkan için Alanyaspor'un, e, Ghezzal'ın da menajerinin beklentisi. Şimdi şunu söyleyebiliriz. üç oyuncuda da en yakın takımlar Galatasaray. Bunu Larsen için de ifade edebiliyorum.
Hı hı.
Ghezzal için de. Çünkü aradaki mevcut koşullarla Galatasaray ile Beşiktaş arasında bir yıllık beş yüz altı yüz milyon euroluk fark var. Bu fark da çok kapanacağa benzemiyor Galatasaray transfer masasından kalkmadıkça. Berkan'a gelirsek de Galatasaray'ın uzun süredir e, Salih Uçan'ı, e, Salih Uçan'la ilgilenmeye başladığı günden beri Berkan'a karşı o izlenen maçlarda asıl dikkat çeken oyuncuydu. Ve iki nokta dört milyon gibi rakamları da çıkıldı ama Alanyaspor oyuncunun İtalya'dan e, talipleri olması e, doğal olarak daha fazla yüksek rakamlarda beklentisi var. Ama şunu söyleyebiliriz en azından işin e, teori kısmında Çiğdem. Dün sahaya çıkan on bire e, sağ taraf Larsen, sol taraf Alex, Alex Moreno ya da Van Aanholt.
Hı hı.
Orta sahaya gelirsek Gedson, e, Ghezzal, e, Berkan. beş farklı oyuncu. Artı tabii orada hücum hattında Babel'in yeri de Muhammed olacak. Yani nereden baksak işin teori kısmında ilk on birdeki altı ismin e, Genel sezon planlamasında farklı olacağını ifadenizi çizelim. Ama dediğim gibi bu saydığım isimlerin hepsi değerli ve maliyetli oyuncular. İşte Larsen için Udinese'nin, keza Berkan için Alanyaspor'un bonservis beklentisi var. Keza Gedson için de Benfica artık e, kiralama şartlarında geçen seneki gibi beş yüz milyon liraya tamam etmez diye düşünüyorum. Galatasaray daha yüksek rakamlara çıkmak zorunda.
Hı hı.
Bu yüzden transfer süreçleri uzuyor ama tabii gelinen bu noktayı da sadece ben transfere bağlamamızın doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Galatasaray üç senedir sürekli her transfer dönemi ciddi transfer sirkülasyonuna giriyor. Belli bir oyun şablonunu, belli bir fizik gücünü şu zamana kadar oturtması gerekti. Fatih Hoca dünkü basın toplantısında üç sene istediğini ifade etti ama gelinen nokta üç buçuk senedir Fatih Terim Galatasaray'ın başında.
Hı hı.
Her gün, her geçen gün geriye giden bir Galatasaray gördüğümüzde belirtmeden geçemiyorum.
Hı hı. Çok kısa bir de gidecek oyuncularla alakalı da bilgilerini alalım. Gözden artık düşen, yolların ayrılması gereken oyuncular listesinde kimler var?
Feghouli, Falcao, e, Diagne, Babel'i ayırıyorum. Babel'in de maliyeti yüksek ama ben Babel'in kalacağını düşünüyorum. Hem Fatih Terim'le olan ilişkisi, idman performansı artı ücretinde muhtemelen indirim yapar. Diğer üç oyuncuya gelirsek Feghouli'nin çok ayrılmaya niyeti yok ama Galatasaray göndermek istiyor. Falcao'nun beklentisi iki yıllık kontrat bulabilirse gidecek. Diagne'ye gelirsek Diagne için de artık İngiltere'den gelen teklifler zararına olsa Galatasaray tarafından değerlendirilecek.
Peki.
Bu oyuncular gidince de bütçede yer açılacak.
Çok teşekkürler Mehmet. Görüşürüz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve Fenerbahçe'nin gündemine bakalım.